Feraye nerede?
Okula gitti. Sınav haftası mı neymiş?
İyi tamam. Yenge be bana bir çay koysana.
Aa kalk kendi çayını kendi koy kız.
Ne bağırıyorsun be? Allah Allah.
Nesin?
Hı.
Şunu şeye götür, Yaman Bey'in odasına.
Ben götürürüm Çetin abi.
Aa olur mu kız? Sen otur kahvaltını yap, ben götürürüm.
Vallahi doydum yenge, ben hem Feraye de yok hazır gideyim işte. Sonra çeneleniyorsunuz hadi.
Mersi. Bir on yılda artık kalkmazsın yerinden ha.
Çok mu beğendin oğlumu? Çık dışarı. Aleyna! Aleyna!
Şey Gülfem Hanım siz beni yanlış anladınız galiba. Ben temiz kıyafetlerini bırakmak için girmiştim Yaman Bey'in odasına. Sonra kirli sepetini alıp çıkacaktım.
Beceriksizce yalan söyleyip kendini iyice zavallı durumuna düşürme. Saçma sapan neler düşünüyorsun bilmiyorum ama aklını başına toplasan iyi edersin. Sen anca benim oğlumun kirli çamaşırlarını toplarsın. Anladın mı? Yüzüme bak. Hemen çık git evimden.